Alo. Alo diye başladım <laughs> videoya, şaka gibi sanki telefon konuşması. Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Çok fena rezil oldum ama burayı kesmeyeceğim. <laughs> Komikti, samimiydi. Arlott oynayacağım. Yu Zhong serisini sonlandırdım, artık daha çeşitli karakterler atacağım. Bunlardan ilki Arlott ama XP ağırlıklı olur videolar çünkü MTC başlayacak ve MTC'ye hazırlanacağız. Yu Zhong serisini bitirmemin sebebi de o zaten. Sürekli Yu Zhong oynayamam. Elimi ısındırmam gereken karakterler var. Bunlardan bir tanesi Arlott olabilir belki. Biz ne çok çok bilenler gördük. Like atarak abone olarak bana destek olabilirsiniz bu arada. Şu an mesela bak daha milyonlar lane'e bile gelmedi. Gidin bir like atın. Ne olacak? Abone olun. Ne kaybedersin? Son vuruş böyle atılır. Alın. Bekleyeceğim, bekleyeceğim, bekleyeceğim. Oo, Orion kanalıma girdi. Analiz ediliyorum rakip takımlar tarafından. Şöyle birazcık hasar vuralım. W'sunu yemeden de çıkalım. Gerek var mıydı acaba bu hareketi yapmasına şeyin? Terizla'nın bilmiyorum. Ama Dreadnought zırhı başlaması garipmiş. Düşman kayıp atsam bir yere gittiğini de zannetmiyorum. En fazla şunu alıyorsundur. Onu da al yani. Ben onu salarım sana. Acaba ne yapıyor şu an? Kral ne yaptın bu sürede? Önden farm aldın mesela, ne yaptın? Hiçbir yere de gitmedin. Tam onu görüyorum ya. Geldim geldim, go. Aa, burada başka birisiyle karşılaştım. Smite attı. Şu arkadaştan kaçabilir miyim? Smite infosunu vereyim şöyle. Kaplumbağaya gireriz. Bizimkinin de smite yok da onun da yok. Zaten o şey Link buraya yaklaşamaz diye düşünüyorum. Ben şöyle hatta direkt buraya yürüyeyim. An itibariyle ultisi de olmayacak. Hatta kendisi de yok. Şöyle. Ah, bir tane W kaçtı orada. Angel'ın W'suyla benimki denk geldi. Şu an keserim. Güzel. Buradan kaçarım herhalde. Çok güçlendim.
Bu saatten sonra benim Arlott gerisini getirir ya bu maçın. Şuraya ama bir tur ultiyle itmek istiyorum. Red'im de var. Base atacağım, kuleye hiç vurmayacağım. Tempo almak istiyorum. Manam az. Şey girmiyorum. Temel sıradan girmiyorum. Tank giriyorum. O yüzden manam bitiyor. <coughs> Pardon. Umarım müziğin sesi size gelmiyordur. Biraz gaza gelmek için dinliyorum. Geldiğini düşünmüyorum, çok düşük sesli. Ama otobanın sesi geliyordur. Ona yapacak bir şey yok arkadaşlar. Haftaya Tokat'a gidiyorum ama oradan gelmez. Ama orada da şu pingi özleyeceğim ya. 6 MS, 7 MS görmeyeceğim. 40 MS görürüm full. İkinci baltayla oynuyor herhalde bu. Çok can yeniliyor. Yo. Allah Allah. Benim şey Teresa bu kadar can yenilemiyor. Bir bozukluk var seninkinde. Ben şöyle bir yürüyeyim bakalım buraya. Benim toksiklik şaka mı? Ama kovalama beni ya. Allah. Kendin ölürsün. Şöyle telefonu bir bıraktım elimi kıtlatmak için. Aa, sen ne yapıyorsun? Ah be, yakalasaydım vuracaktım onu. Buraya aslında ultiye gerek yok ya. QW'lerle de iterim gibi duruyor. Ama ultiyi atacağım çünkü şu arkadaşa vurmak istiyorum birazcık. Base atıp direkt buraya yürüyeceğim zaten. Çok fazla bir şey vuramaz Terizla barikata. O yüzden onu orada bırakabilirim. Kaplumbağa savaşına gitsem, yetişebilsem iyi olacak da. Ben de geliyorum. Savaşa devam, savaşa devam. O öldü ya. Bizim şuraya yürümemiz lazım. Ulan oynar zannettim var ya şey. Buradan kaçayım o zaman ya. Biraz gereksiz zorladım aslında burayı. Gerek yoktu. Bir play yapayım dedim videodayken. <laughs> Şu midi itsin, ben şurayı tutayım.
Ah, ultiyi atmadı ya, şeyi bozdu. Ama yine de fena değildi. Birisini kestim. Şurayı itip direkt aslında red'e yürüyebilirim. Onun red'i yine çıkmış olabilir. Takip etmedim süresini ama. Şurayı itsene sen Zane. Orayı it, ben bir şuraya yürüyeyim. Buff'ı alabilir miyim? <laughs> Aa. Amacım buff'ı almaktı da buff'a vuramadım ya. Adama vurdum. Blue'suna da yürüyeceğim. Şuradan yürürken yakalanmam umarım. Sana geliyorum. Güzel. Kana susamış olduk. Kagura solo bolo'yu çaktı bizimkine yalnız. Attım bunları. W'm boşa gitti adam ölünce. Arlott oynamayı seviyorum ya. Ben bu karakteri bir ara hiç beceremiyordum ama öğrendikten sonra inanılmaz keyifli bir karakter olduğuna karar verdim. Çok eğlenceli oynaması. Kıymetli bir taş şişem, bir gözüm gündüz gözü. Allah'ım inşallah şarkının sesi gelmemiştir. Rahatsız olanlar oluyor yoksa. Ama böyle oynayabilmem için şarkı dinlemem lazım arkadaşlar. Yapmalı mıyım bunu? Bence yaparım. Oğlum sen niye öyle hızlı hareket ediyorsun? Ve nereye gidiyorsun? <laughs> Gıcıklık değil mi? W'leri yanlış kullandığım için bu flash'ı atmak zorunda kaldım ama. Çok şey gibi. Nereye yürüyordu lan öyle? Kırmızı başlıklı kız gibi. Güldürdü valla. Şuraya gireriz. Kuf burada mı? O tarafta mı? Şey vuruyor yalnız. Claude vuruyor. Şu arkayı... Oğlum çok hasar vuruyorum lan.
Sizce ben o duvardaki Ling'i bir anda indirir miyim? Bu duvara tekrar geldiği anda. Gelmez. Şimdi bir tane küçük büyü direnci almışım bile. <clears throat> Eğer oynayışımı beğendiyseniz abone olun arkadaşlar. Beğenmediyseniz olmayın. 8-0-3 oynayınca ben. Ah. Base atıp geleceğim. Wait for me. Beni bekle. Hatta Lord'a gir. Ne de haritam ama bir tek yol var. Biz ne çok çok bilenler gördük. Ling hiç gelmeyecek sanırım. Aa, Ling böyle bir şey yapacak. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Burada pussaydın ya. Kesin bizim Blue'ya girecek. Girmedi. O zaman seni duvarda indirme vakti dostum. Gel gel buraya geleceksin. Ya öldü ya. Güzel olacaktı. Helcurt ne yapıyorsun? 3 saniye ultim geliyor. Flashsız atabilirsem birilerini daha iyi olur. Ulan Ling'i Khufra zannettim. Yemin ederim elim ayağıma o ultiyi açtırtmam sana. Claude kardeş. Keseyim öleyim bari. Kule altında kaldım. Slow'da. Çok vurdu kule. Claude'un ultisini bozdum da yemin ederim Allah çarpsın. Ling'i Khufra zannetmediysem. Elim ayağıma dolaştı. Ne yapacağımı bilemedim. Üstümden uçtu gitti adam. Neyse. Nazar değmiş oldu. Birazcık da maçı izleyelim, dinlenelim ya. Yaslandım arkama valla. Telefonda bırakmıştım elimde. <laughs> Base'den yeni çıkıyorum, durun. Ayaz alırsam iyi olabilir. Ben şu item'a bir türlü ısınamıyorum arkadaşlar. Ayaz bana çok daha işlevli geliyor niyeyse saldırı hızı yavaşlatmasından dolayı. Oraya girmek tehlikeli olabilir mi?
Okey. Flash'ını aldık. İkinci balta çok sarmadı ama beni. Avcı darbesini bitirsem daha iyiymiş. İkinci balta tamamlayacağım ama. O kadar da vurmuyor sanki Arlot'ta. Ay gösterdim kendimi yanlışlıkla ya. Link gelir mi ki buraya gitmeye yine de? Angela'dan gereksiz bir ulti. Angela'lar ulti atmayı bilmiyor ya. Gerçekten bilmiyorlar. Bir insan ya saldıracaksa, engage atacaksa ulti atarsın ya da yakalandıysa ulti atarsın. Bunlar şurada birbiriyle karşılıklı bakışıyor adamlar. Ulti atıyor. Bir dur, bir sakin, bir panik atak olmayın ya. Biraz live to space, live to life ya. Hayatı sakin yaşayın. Herhalde bunu çalmaya gelmezler yani, ormancıları yok sonuçta. Ya da gelseler de savaşsak ne güzel olur var ya. Yok, gelmeyecekler. Sıkıcı oldu ama maç şimdi böyle. Kaç dakikadır hiçbir şey yapmıyorsunuz rakip takım. Konuşacak bir şey bulmakta zorlanıyorum artık. Yok, ikinci balta çok az vuruyor ya bu çarda. Bu minyonları tek atıyor olmam lazım normalde. Ultiyi çok kötü kullandım. Şu şekil kaçarım muhtemelen de. Maçı kaybettik bir anda. Yakalanmasanız çok iyi olacak arkadaşlar. Yani beyin her şekilde doğacak. Bunlar Lord'u kesmezse hata yaparlar şu an midden bitirmeye çalışırlarsa. O beyin orayı tutacak ve bizim bir sürü minyonumuz itecek daha. Hala o minyonu tanklamaya çalışıyorlar. Oğlum buradaki minyonu zaten o minyonlar tutacak. Dur bakalım ben yetişebiliyor muyum? Bence yetişiyorum bu arada. Direkt şu minyonları atarım zaten dışarıya. Baksana Kagura orada Lord'la cebelleşiyor. Hata yaptılar ya. Gerçi hiç inhibitor vermedilerse hata yapmamış olabilirler. Zaten böyleydi sanırım haritanın hali. O yüzden hata olmayabilir. Girsem ölür müyüm?
Bir dur bir, yemin ederim panik atak ya. Allah aşkına psikoloğa görün Angela, bu videoyu izliyorsan. <laughs> Maçı da kaybetmek istemiyorum zaten. Şu ikinci balta saçmalığına o yüzden birazdan son verip doğru düzgün bir item alacağım onun yerine. Hiç vurmuyor. Savunma da sağlamıyor. Ne işe yarıyorsun sen? Item. Bir de Zayn kardeşimin, Zayn After Sex'in yakalanmayı bırakması gerekiyor. O savaş ne? Yok, gerek olmayan bir savaş o arkadaşlar. Çıkar mısınız? Bana şu an neye gerek yok deseler o savaşa gerek yok derim. Pasifimi göstermemeye çalışıyorum bu arada adamlara çalılardayken falan. O yüzden uzaklaşıyorum adamdan. Burada olduğumu anlamasınlar diye. Ona vurmaz mıyız hasar? Yakaladık onu, yakaladık. Ben şunu bozayım. Ben yakalandım ya. Aslında onun da ölmesi lazım. Oradan çıkamaması lazım da. Standan çıkamadan öldüm. Çok kötü oldu. Of! Ne güzel maç ne hale geldi ya. Her pozisyonda bir satış var. Ben yavaş yavaş oynamak istiyorum. Yavaş oynayamıyoruz niyeyse. Neyse, Lord bizde. Şu Lord'la satmayın. Bitirelim. Maç bitsin. Sinir oldum gerçekten. Nokta da koyun da ciddi oldum anlasınlar. Şunu sat bana, şunu ver acil. Arada kaldığımda Claude çok fena eritiyor benim. Angela, kırmızı başlıklı kız. Ne yapıyorsun? Allah! Beni çıldırtacaklar herhalde bu maç. Kafaya koydular. Base attırmayın bari diyeceğim. Claude burayı tutacak muhtemelen. Ben nasıl Claude'u keseyim? Khufra ile beraber. Dalga mı geçiyorsunuz ya? O da öldü bu arada. <laughs> Angel senin de yine split diyor. Şöyle 12 dakikalık videolar 20 dakikaya uzuyor. Sonra ben insanların bunu izlemediğini görünce çıldırıyorum ya.
Alıyordu. Ölümsüzlüğü var. Ölümsüzlüğün arkasında oynayamaz mıyız? Yokmuş. Çıkmamız gerekiyor. Kufra yakalıyor herkes tek tek. Şey gibi. Ölme ya. Mid push'u gelecek. İnşallah flash'ın yoktur Kuf. Sen ölme bari. İyi, onu kestin de midden farm gelecek. Lan açılma, nereye gidiyorsun? Allah çarpsın herkes kırmızı başlıklı kız takımda. Şuradan bir tane Kuf çıksa yanlışlıkla atlasa maçı kaybedeceğiz. Çalmaz mıyım onu diyecektim, çalamadım. Çok gerildim. Şunu sat. Ölümsüzlük var. Şu an eksiyiz. ADC'miz yok. ADC'miz olmadığı için zaten fight'ları kaybediyoruz. Bir de üstüne herkes böyle tek tek öldüğü için adamların late game'inin gücüne bak, bize bak. Biz nasıl kazanacağız bunlara karşı late game'i ya? İki tane inhibitörümüz var. Bunları kullanmamız lazım ama hiç takımın niyeti yok ki böyle bir şeye. Görüş vereceğim. Acelesi yok. Lord'a biraz vursunlar ki Kufra'yı takip edebilecek birisi olmasın. Güzel, Lord'u çaldık. Bir de Ling'i kestik üstüne. Burayı maksimum bunu yapabilirdim buraya. Araftayım, ölmezse iyi olur. Kesersin de onu birazcık iyi oynasan. Çok zor bir şey değil onu kesmek Valentina'yla. Adamı kayıt manyağı yaparsın. Oh ya çok korkaklar ya çok cesurlar. Nasıl bir takımsa. Yine bitmez. Bari mid inhibitörünü alsak artık. Ben yarım saattir skor alamıyorum, farkında mısınız? 9-0-3'ten falan 9-4-3'e geldim herhalde. Sen de öldün. E kimse yok ki arkanda. Sen de öldün. Aa güzel, onu kesti giderek. Ling'den de ulti aldı. Claude yokken bir şeyler yapabiliriz. Kim hasar vuracak ki? Deep Link'in tek atması bir anda. Vur lan şuraya.
Arkanı sersemleteyim diyeceğim de. Angela bak bak yazıyor. Abi şeyde Helcurt da çok kötü. Allah affetsin. Adamların yanından geçiyor ve hiçbir şey atmıyor adamlara. Beyin gelsin. En azından artık 2 değil 3 inhibitörümüz var. Belki 3 inhibitör ve 4 malla beraber. Zeyn kardeşimi de katıyorum maalesef. 2 Lord Draw satıyor. İlk ikisini de o sattı. 3 inhibitör ve 4 mal maç bitirebilecek miyiz acaba? Çok merak ediyorum. Çık geriye ya. Ne en önde duruyorsun? Senin benim arkamda durman gerekiyor. Beni bağırtıyorsun videoda. Yürü bunların üstüne. Arka taraf var. Şunu tuttum. Ama burası hala sıkıntı. Adam temel saldırısıyla şeyi çalıştırıp kesti beni. Saçmalığa bak. Ama biraz oyalarsam minyonlar bitirebilir gibi. Minyonlar bitiremeyecek ama iyi yandan bakmak gerekirse birazdan <laughs> Ling'in Blue'sunu alacağım. Blue'yu almak için. Ama ne ölümsüzlüğüm kaldı ne Zhonya'm kaldı. Kaç saatte keserim bunu? Yorumlarda belirtin. Muhtemelen kesemem çünkü adamlar geliyor. Kaç saniyen var senin? Lütfen yetiş yardımıma. Kagura buraya doğru yaklaşacak tipinden belli. Ama çalıya şemsiye attı tabii ilk önce. Akıllıca bir hareket. Şunu satıp onu alabiliyor muyum? 1300 artı 500. Baş belası mısın kardeş sen ya? Base'de durup ulti atacaksın. Senin tek bir görevin var. <laughs> Yemin ederim beni <laughs> uğraştırdı ya. Flash'ım gelsin bari. Orada ulti flash'ı iyi atsam belki yine kazanırdık. Bekleyin lane'lerimiz pushlasın. Bak iki tane süper minyonumuz var. Bak satan bir kufraları var.
Bırak lane'ler pushlasın ya. Kim girdi yine? Helcurt. Şu an çok sıkıntı. Aslında Claude'a karşı fena olmadı bu item.
Kaderini kabullen.
Kim yakalandı?
Damarlarında akan bu güç bir hediye. Ama aynı zamanda
Ultileri yok. Kimin ultisi yok mesela? Bay Profesör.
yaşadığın
Ve bana niye attın o ultiyi? Dur bir tur. Maç biter ya. Bu en fazla bu kadar olurdu. Yani gerçekten dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Şu maçı bana YouTube'a attıracaksınız. Ben bir daha oynamam yani zaten Arlott. Bunu atarım Arlott videosu olarak. Benedetta oynarım ben birazdan. Onu da bir sonraki gün atarım. Sağlık olsun yani. 15 kere ölmüş birisi ya. Kırmızı başlıklı kız gibi etrafta dolanıyor Angela'yla. Abi sen en arkada duracaksın. Sen çalıdan çıkmayacaksın late game'de artık. Avare avare dolanıyor. Yemin ederim enteresan bir insan. Helcurt desem ayrı bir kafa. ADC'ye Helcurt alıyorsun. Hem hasarımızı düşürüyorsun hem 15 kere ölüyorsun. En fazla bu olur bu maçtan. Like atarak abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.